Kürt meselesi gerçekten de artık e, haklar noktasını vatandaşları mağdur edecek bir noktada artık görülebilir mi? Yani yok artık öyle bir şey diye düşünüyorum ben. Yani Türkiye'de yaşayan bir gazeteci olarak. Hani vatandaşı mağdur eden bir Hakkari'liği, bir Şırnaklı'yı mağdur eden bir uygulama. Yani faili meçhullerdir, işte işkencelerdir, efendim dışlamadır, kamuda yükselmedir. Ee, artık böyle bir sıkıntı artık Türkiye'de yok diye düşünüyorum.
Şimdi siz, e, e, Muharrem Bey, siz çocuklarınıza ne kadar zaman ayırabiliyorsunuz günde?
Bir iki saat.
E, anne babanız hayatta mı?
Annem hayatta.
Onun tecrübesini kendi sizin çocuklarınıza aktarmasından bir memnuniyet duyar mısınız?
Tabii ki.
Peki sizin annenizle sizin çocuğunuz aynı dilden anlaşamıyorsa ne hissedersiniz? Anlatabildim mi?
Haydi uğurlar ola vekilimsin hür aday.